Merhaba arkadaşlar, tek bloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinan şimdi buraları kapatıyor çünkü buradan yukarı atlanıyordu.
Kapalı, kapalı cezaevi yaptım burayı.
<laughs> Ya şu şekilde atlayamazlar değil mi kanka?
Tamam tamam güzel.
Buradan böyle hani o dur düşüreceğim seni şimdi.
Atlarlar falan şimdi gerek yok şöyle.
Heh, tamam.
<chuckles> Dengesiz biraz belli oldu.
Riske atmayalım.
Bakayım. Oğlum buradan da atlanıyor. <chuckles>
O kadar da yapamaz yani, o parkur gerektiriyor.
Dur bakayım. Kanka buradan
Bak ben ben buradan da atlarım ha, bak şimdi seyret bak. Bak şimdi.
atla.
Ah ama atlardım yani, dur dur.
Aşağı atla, aşağı atla da ben biraz da dalga geçeyim seninle.
Neyse aynen aşağı falan <laughs> düşüyor şimdi, zorlamaya gerek yok.
Atlanmıyor oğlum. Double jump mı yapıyorsun? Dur bakayım.
Yani denedim ama kanka düşme riski var.
Atladım, atladım, atladım.
Tamam atlanır zaten ama çok zor işte düşme.
Ağla. Oğlum tek seferde yaptım lan, ne tek olur. Bak bak bak.
Ya düşeceksin şimdi gider ayak.
Pardon. Bak izle izle. Dur izle. Aa, ben sen yapınca.
<laughs> Evet, tamam hadi.
Bak bekle bir dakika, sen bakınca olmadı. Bak izle izle. Lan dur bir dakika. Şuradaki arka, arka götüm oraya çarpıyor.
Tamam dur bak. Çık çık, ben de yaparım, ne var onda, çık. Bak düş, düşüreceğim seni ha, ittiririm bak git.
Bekle.
Ih, dur dur. Dur bekle.
<chuckles> Unutmuş adam oyunu.
Al. Al.
Kral.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. O zaman bir tane daha kapatayım falan. Parkur yapan köylü mü olur lan?
<laughs> Şimdi crafting sende miydi ya?
Şurada kalsın. Köylüye meslek vereceğim de.
Bir dakika craft... Ha, şş.
Ha, ben de al. Al.
Ver bakayım.
Pardon, yanlış konuştum atacak.
<laughs> Yere ataydın daha iyi olabilirdi.
Evet tamam. <chuckles> Al al. Ha, tamam varmış. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, gençler hemen ben söylüyorum olayı, anlatıyorum ben sizlere. Meslek vereceğim da şey lazım. Kitap lazım. Kitap yok. Onun için de şuraya şeker kamışlarını ektim. Onların büyümesini bekleyelim.
Tamam.
Aa, üç tane kitap çıktı lan.
Ne? Bakayım.
Kitap çıktı şeyden. Ha, bunun içinden kitap çıktı. Hiç beklememe gerek kalmadı. Aa! Ah, ah, uh.
Panda mı ittirdi sen? <laughs> Ne oldu lan?
Hayır, pandadan yolu görmedim.
He. Ee, buraya bir de biz biraz daha sandık yapalım ya. Ben bir double sandık yapacağım buraya.
Yaşansın. Bir dakika, kürsü nasıl yapılıyordu? üç tane kitap. dört tane. Hemen tamam. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Şimdi arkadaşlar şimdi. Aa, çita. Önümden bir çita geçti adeta. Şuraya geliyoruz. Şuradan üç tane koyuyoruz. üç tane buraya koyuyoruz. üç tane de buraya koymadık.
Şu gereksizleri bak, iki tane sandık yaptım. Gereksizleri e, büyük sandığa atalım. Bu elmastır vesairedir, bunları buraya atalım.
Dur lan kürsü. Şimdi bak şöyle yapıyoruz bunu. Gel ben sana nasıl meslek verildiğini de öğreteyim. Gel bak.
Dur bekle.
İçeri, içeri geç.
Heh.
Sen içeri gir.
İçeri.
Aha.
Niye?
İçeri, içeri gir. Sen geç içeri, arkandan kapatacağım ben seni.
Tamam çabuk çıkabilir bak.
Kapatma, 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 kapatma. Kapatma. Aç onu. Tamam, buradan geçemiyor, bırak. Şimdi bak ben bunu koyuyorum.
Aa, ya.
Ben bunu koyunca bu meslek alacak. Ne verdi? Sadakat bir. Kır.
Tamam mı? Bak bozuldu. Çık oradan. Bak bir tane daha verdim. Bir daha aldı. Ne aldı? Hiçbir şey almadı. Kır tekrar. Böyle dene istiyorsan ben kırmaya devam edeyim.
Ne o, sen şey yap, ben izliyorum.
Çoklu atış. Çoklu atış. Böyle böyle. Sana geldi. Ver onu. Koy.
Aha.
Ne geldi? Verimlilik iki. Gerek yok. Yapıştır. Bir tane sol.
O nereye geliyor ya? Ben anlamadım olayı.
Tıkla şeye. Şu elemana.
He.
Ganimet veriyor. Bak şimdi böyle yapıyorum.
Tamam.
Bozuluyor. Bir daha basıyorsun. Bak ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bekle. Şimdi bozdu. Tekrar bozulacak.
Anladım.
Sana geldi.
Bana geldi.
Koy oraya. Ne geldi? Patlama koruması. Gerek var mı? Yok. Sonsuzluk arıyoruz değil mi? Yapıştır.
Tam olayı anladım.
Bele bele, bele bele, bele bele. Arada şey bug'a giriyor ama. Yani biraz beklemen gerekiyor. Bozuluyor.
Anladım anladım. Bu arada
Alışveriş yaptıktan sonra hiç bozulmuyor. İlk alışveriş yapmadım. Alev geldi ama gerek yok.
sen şu an sonsuzluk mu arıyorsun?
Şey ne yap? Ha, sonsuzluk mantıklı olmaz mı? İki tane ok yaparız. Ya bir tane ok bulduk mu? Gideriz oradan.
Mantıklı. Bu arada ben arkadaşlar bayağıdır hani böyle Minecraft'ta gelen yeni özelliklerden vesaire hiç haberim yok. O yüzden hani bu tür şeyleri çoğunlukla bilmiyorum yani çoğu şeyi. Sinan tabii her gün oynadığı için yardımcı oluyor bu konularda.
O yüzden ben Arkadaşlar bu arada kanalımı takip etmiyorsanız Sinan Koç'a <laughs> Şöyle şey.
Zaten kanal kanal linki zaten aşağıda koyuyorum her bölümde. Sinan'ın gitmek isteyen gidebilir o linke tıklayıp.
Adam işte. Arkadaşlar gitmek isteyen diye bakmayın doluma. Herkes bir gitsin. Bir bakın beğenmezseniz çıkarsınız <laughs> falan diyormuş. Şöyle şey yapalım. Ee, bozuldu mu lan? Bozuldu galiba. Al bakayım mesleği.
Çıkmadı mı ya?
Yok kanka o kadar kolay çıkmıyor ya. Çok fazla kitap var çünkü. Koruma üç çıktı var ya aslında. Koruma dört çıkarsa onu da alalım mı?
Yani yok ya, bilmiyorum ki aslında o da çok iş yapar ya.
Daha mantıklı değil mi?
Doğru diyor.
Ama çok fazla şey yapamayız ki. Ganimet üç çıktı. Çok fazla şey bulmamız lazım ama. Hmm. Sadakat üç. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben sana olayı söylüyorum bak. Hazır mısın?
Bana geldi, dur. Söyle.
Ne yapacağız biliyor musun? Gel. Ver, koydun mu?
Koydum.
Bak. Bu adam e, yirmi dört tane. Gel çık, çık lan.
Ha tamam. <laughs>
Bu adam yirmi dört tane e, kağıda şey veriyor. Gel. Bir tane zümrüt veriyor. Şu şeker kamışlarını büyütüp buraya böyle devasa bir şeker kamışı ormanı yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Bu suyun yanında büyüyor sadece. Suyun yanına ekiliyor.
Biliyorum biliyorum. Ta şey yapalım.
üç tane dört tane büyüyor.
Tarla gibi bir alan yapalım buna. Toprak çok var mı mesela?
Var. Git sen o işi ayarlasana ya.
Şeker kamışı için bir alan yapalım o zaman.
Sen o şeker kamışı için alan yap çünkü bizim zümrüt kasmamız gerekecek ve zümrüt de bu eleman veriyor. Şeker kamışı ticaretinden yapacağız bunu.
Tamam.
Bozuldun mu? Babam! Babam bozuldu mu? Bozuldu mu? Ha, tam düzeldi. Verimlilik.
Toprak sende kaç tane var? Bende on dokuz tane var şu an.
Kanka tarla şey doldur ya o taraflar. Chestler diğer taraftaki chest. Al iki tane var da diğer taraftaki chestler falan doldur ya.
Tamam bakayım ona bakayım.
Çok fazla chest var orada. Ben bayağı toprak çıktı ya. Vardır yani çok fazla.
Evet varmış, tamam tamam.
Şey kuma da ekiliyor, kuma da ekiliyor. Aynı şey. Fark etmez. Kum, toprak.
Tamamdır tamam, ayarlıyorum ben. Toprak toprak mı kum var ama kum düşüyor ya, uğraştırır o beni. Toprağa şey yapacağım. Bu nereye yapayım? Bak şuraya yapmayı düşünüyorum. Evin şu tarafına.
Kanka istediğin yere yapabilirsin ya.
Tamam o zaman.
İstersen şeyden, şeyden öteye doğru git. Şu bizim chestlerin oradan öteye doğru git. Ama altı bir tık kapat, etrafını yap, anladın mı?
Altı bir tık kapat derken anlamadım.
Bekle göstereyim bak dur. Bu burada kalsın. Şunu bir kırayım.
Ih, gel.
Şimdi bak. Bak şimdi. Bende tamam kırk altı tane var. Bak. Meşe tahtayla şu ortayı kapatıyorum. Bu ortaya komple su dök. Bak şöyle. Bak burayı böyle kapatıyorum. Buraya komple su dök. Yanlarına komple şey çek. Toprak çek.
Direkt to, hani to, he altına su koymamız için diyor, anladım.
Hı hı.
Aslında sen zemini atsan ben yapsam, çünkü tam nasıl bir şey istediğini şimdi yanlış bir şey yaparsam niye böyle yaptın diye ağlama sonra.
Şuraya kadar. Kanka dur ben başını getireceğim. Başını, başını, başını getireceğim, sonunu şeye devam edersin.
Tamam. O zaman ben şunu kırayım bari, boş durmayayım. Kazma nerede?
Neyi kıracaksın? Ha onu mu?
Şu blokları kırayım bari, boş durmayayım.
Mantar. Kır canım, blokta kır yani, lazım olur. Şimdi bak.
De e, elmas kazma sende ya.
Uy, aşağı düşüyordum az kalsın. Mouse'un yana gitti, düşüyordum. Ver toprakları ver göstereyim.
Al. Nere Lan nereye gitti?
Bak şimdi.
Gene bana geldi, dur. Al.
Üste geliyor. At buraya. At buraya geliyor zaten işte. altmış dört. Daha fazla vardır bu arada.
Vardı ya. dokuz tane daha var, sandıkta da olabilir. Ben bir tanesine baktım.
Dur bakayım. Kanka basit bir şekilde bulma yöntemini söylüyorum. Atıyorsun, geri alıyorsun.
Ah ah ah! Sinan Sinan! Zombi geldi.
Aa boğuklar. Ananın. Kanka çık çık sen çık sen çık. Sen çık sen çık.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Elmas kılıcım var, güven bana. Yardımcı olurum.
Ama üstünde hiçbir şey yok. Ölürsün. Tamam ben hallettim gel. Bak şöyle yap.
Full canım ben.
Gel bak şöyle yap.
Hı. Oha lan, ne yaptın? Niye bu kadar uzun yaptın?
Bak şöyle yap.
Tamam.
Üste ekersin, anladın mı?
Suyu da bu tahtanın üstüne dökeceğiz sanırım. Bu arada arkada örümcek...
Aynen.
Aa, Enderman falan spawn oldu oğlum arkada. Dikkat et bak.
Ay şansa bak. Gel uyuyalım uyuyalım.
Uyu uyu.
Ay ben böyle şeyin içine. Uyu ya.
Gel gel.
Doğru, bir tek, tek blokta spawn olur. Onu biraz anla şey yapamadık ya. Ha, tek ama komple kapatsak suda spawn su, su dökeriz gider ya. Ben uyuyamıyorum ya.
Oraya biz aydınlatırız zaten ya.
Orada şu anda işkence çekiyor şeye. Şey işkence çekiyor, çektiriyoruz şu anda. Şu köylüye.
Ne?
Uyuyamıyor lavuk.
Ya yapacak bir şey yok.
Yani yere git.
<laughs> Tamam, ben o zaman devam edeyim mi öyle de?
Al şunları.
Peki e, tek blok mu yapacağım öyle, hani yanları kare şeklinde değil yani düz mü?
Kanka öyle devam.
Dümdüz o şekil.
Dümdüz işte öyle. Aynı o şekilde git. Bak şunlar büyüsün. Şunları da ekersin.
Ne o?
Lan niye büyümemiş? Bilmiyorum ama büyüseydi iyi olurdu.
Kanka saldırmayacağını bilsem bile bir tedirginim ya. <laughs> Nedenini bilmiyorum ama.
Aşağı düşeceğim diye olabilir mi acaba?
Olabilir. Ama ben bunları düşüreceğim ya. Birazdan. Bir yay olsa vururdum kafasına.
Geliyor, geliyorum.
Yo yo, ben halledeceğim bunları.
Hakikaten ya. Yay olsa vururdun hakikaten. Bak işte yay abi, sonsuzluk sonsuzluk. Seriden sonsuzluk lazım. Ben bulacağım şimdi onu. Şansı. Gel bakayım kral. Çok iyi. Serveti yok. Ne bakıyorsun lan? Ayartma. Yok. Ayartma da işimizi görmez. Yok.
Bakın ipeksi dokunuş yok. Bakın. Derin koşuş yok. Bakın.
Tamam, burayı hallettim.
İpeksi dokunuş. Çık artık, sonsuzluk çıksın artık. Şöyle bir sıkıntı var. Sonsuzluk bazen çok pahalıya çıkıyor. Bazen çok ucuza çıkıyor. on bire bir de altmış dörde çıkıyor. altmış dörde çıkarsa iptal edeceğim. Bulamayız o kadar şey. Öyle bir sıkıntımız da mevcut yani.
Hey. Bir dakika, birazcık daha toprağa ihtiyacım var.
Servet üç. Oğlum Servet üç de işimizi görür lan aslında. Azıcıkın çıkıyor ya elmas melmas. Görmez miydi Servet üç de işimizi? Görürdü aslında.
Ya görür de ne kadar elmas çıkacak şimdi bilmiyorum ki yani, duruma göre işte.
Keskinlik beş çıktı ya.
Oh yeah.
Tabi alamıyoruz bunların hiçbirisini. Süpürücü kenar. Süpürücü. Hadi be kral. Ver bir sonsuzluk be kral.
Ee, şurada bir yumurta var, şunu bir deneyeyim ben.
Kral vermiyor ya bize sonsuzluğu kral.
İnat etti, vermiyor <laughs> harbi, kaç saat oldu.
Ben de görüşeceğim. Alacağım oğlum ben.
Aa, bir tane yumurta attım, tavuk çıktı lan. Çiftliğe koydum.
Koy.
Ee, şöyle bir yemek yiyeyim.
Alacağım oğlum onu.
Şey ee, neydi? Şu, şunları alsam bir şey olmaz herhalde ya şu köşelerden. <laughs>
Al al. Al al. Al. Servet üçgen.
Bana da hiçbir şey çıkmıyor ya. Kitap çıkmıyor.
Tamam ben burayı yapmış ki.
Helal be sana. Şimdi şeker kamışlarını da oraya diksene.
Dikeyim. Onlar da niye uzamıyor ama onu anlamadım.
Alevden çehre iş görmez.
Bir alevden çe. <laughs>
Ne çıktı? Aa, sonsuzluk, sonsuzluk çıktı.
Valla buraya ektim işte. Kaç, kaç tane kaç tane?
Kaç tane bilmiyorum, bak işte bir tane kitap görüyorum ben.
Bakayım, çık bakayım.
Çık çık çık.
on iki. Of, ucuza çıkmış bir de, çok iyi. Bak şimdi. on iki. Aa, bir tane, bir tane, on iki tane şeyimiz var. Kasmamız lazım. Tamam şimdi bir dakika. Çık oradan, çık lan. Tamam aldım ben bir tane sonsuzluk. Bir tane yay yap bakayım. Yay yapalım.
Şansı şeyim ha, şansım yaver gitti bugün, hadi bakayım.
Ee, bayağı iyi lan. Oo, bayağı iyi.
Sen bayağıdır uğraşıyorsun.
Ya ben şey yapmıştım sana da ekledim.
<laughs>
Ben şimdi şey yapayım da ekeyim bir dakika.
Tamam, ben de şu blokları ilerletiyorum.
Tamam şimdi
Canavar çıkmazsa sıkıntı yok.
bir tane yay yapmamız lazım. İp var mı lan?
İp vardır ya. Nasıl? Sandıkta vardı galiba. Olta yaparken kullandım ama vardır yani.
Hmm.
Şuraya bir bakayım belki.
Tamam, bu örümcek ağı var, ip var. Tamam bunları kırar ben ip alayım.
Ha, var mı? Tamam.
Ne isteymiş? üç tane şey.
Aa kanka, zümrüt çıktı bana. Kazmanı atsana ya, ben burada boş durmayayım bari, şunlarla uğraşayım.
Tamam. Gel. Al al al. Al onu, al onu. Şimdi bize on iki tane zümrüt lazım, haberin olsun. Ne? Az varmış zümrüt ya.
Nerede? Heh, tamam aldım. Şöyle şunu şöyle.
Bayağı kasmamız lazım şimdi. Hmm.
Tamam, ben bir tane zümrüt buldum mesela şu an.
Yayı aldım. Bu yayı ama e, ha, tamir ettiririz gerçi. Tam şöyle. E, onu al sen. Ben buna direkt sonsuzluk basayım. Bir tane de ok buldum mu? Zıng zıng zıng. Ok vardır herhalde değil mi bunlarda?
Kesin ok yoktur abi.
Bir tane bile çıkmamış mı yani hiç, şaka gibi.
Ok yok mu lan hakikaten? Ok olması lazım ya.
Aa bir şey çıktı. Kanka kanka bir şey çıktı. Vur lan. Ama bu güçsüz gibi ya, tek çıktı tamam.
O bir şey değil, o bir şey değil ya. Onun babası var. O güçlü biraz. Tamam ok buldum. Tamam sonsuzda ba- Aa, örs yok lan. Sıçtı.
Demir zaten biliyorsun kıtlık çekiyoruz.
Demir zaten kıtlık var. Tamam örs yok. Çıkar herhalde örs ya. Nasıl bak?
Hiç bilmiyorum. Çıkmazsa da demir çıksın en azından.
Bence çıkar ya. Devam.
İstiyorsan vereyim, sen devam et. Aa lapis çıktı.
Ee, bak ne yapalım biliyor musun?
Dur.
Sen kazmayla kır.
Ha.
Ben baltayla devam.
Ha, ha sana denk gelince sen şey yapacaksın.
Aynen.
Aha. Lan bir şey çıktı. Öldürelim mi?
Bir şey değil ya. Öldür öldür bunu. Hiçbir şey yaramaz.
Tamam. <laughs>
Git lan lavuk.
Gel. Senlik çıktı.
Nasıl?
Mantıklı, hızlı, seri.
Nasıl? Tamam devam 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 devam. Kürekle şey bende. Kazma sende. Ama hepsini elmasla kırma oğlum.
Ha tamam tamam doğru. O zaman şunu elmasla kırayım mecbur. Demir yok çünkü bende, şey taş var bir de.
Bende taş var. Gır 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 gır. Ne çıktı? Aa bir tane daha çıktı köylü. Buna ne meslek verelim lan?
Bilmem. Bunu ya bunu bir de eve mi götürmek uğraşacağım?
Bunu da alalım. Al bunu, al bunu, al, al bunu götür. Al bunu, al bunu. Al bunu.
Alın bunu, bunu, bunu içeri alın. Çabuk bunu içeri alın.
Kanka gece olsa yatağa gider bence bu ya. Bekleyelim gece olsun yatağa gitsin. Yatağı şu tarafa doğru bir tane açalım. Şuraya koyalım. Bak ne yapıyorum biliyor musun?
Heh.
Bu gece yatacak ya. Bak bunu ben kırdım tamam mı senin yatağı. Bunu dışarı koydum kanka. Tamam bak şuraya. Bu lavuk gece yatacak ya. Ben bununla hemen kapatacağım bunu. Bak şöyle hemen kilitleyeceğim buraya. Nasıl fikir?
Şu an görmediğim için bir şey diyemiyorum kanka.
Bence
Şu zümrüt çıktı bu arada. Dur bakayım. yedi tane zümrüt var, hiç görür mü?
on iki tane lazım ki.
Aga be.
Şimdi bak bunu böyle.
Aa şey lan bir şey- Aa! Baltalı maltalı bir şeyler çıktı kanka. Hızlı koşuyorlar.
Oy onlar çok vur, çok vur, çok vur. Çık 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 çok vur onlar.
Kanka yardım et. Eh, <laughs> tamam.
Tamam, bunlardan zümrüt çıkıyor al. Onlar çok vur, dikkat et.
Güzel, alayım.
Şimdi.
Bölümü de yavaştan bitireyim mi o zaman? Var mı şu an yapacak bir şey?
Şunu ben bir yapayım, şunu da getireyim.
Tamam. Aa bak köylü çıktı bir tane daha. Zümrüt çıktı bir de.
Bir tane daha mı çıktı?
Üü. He.
Oo tam tam tüm her şeyi veririz biz burada lavuklara.
Git aşağı. Bak git bloğun içinde falan kalacaksın şimdi, ölüp gideceğim, başıma bela alma. Kaç tane zümrüt? dokuz oldu. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.